You're also a milking farmer in Germany?
Evet arkadaşlar, Almanya'da siyah alaca Holstein gebe düve seçimlerimiz devam ediyor.
Or trader?
Şu anda gene çok güzel bir işletmeye geldik. İşletme oldukça büyük bir kapasiteye sahip ve Almanya'nın Alman tankları dediğimiz hayvanlar burada arkadaşlar. Holstein'ın en iyileri, en verimlileri, hepsini bir arada görebildiğimiz çok güzide işletmelerden bir tanesi Almanya'da. Hep bu şekilde elit işletmeleri tercih ediyorum ki benim müşterilerime verdiğim gebe düveler en verimlileri olsun. Bunlar sürünün anaç inekleri. Burada sınıflandırılmış olarak. Bakın önlerinde dağ gibi rasyonları gene yığılı, serbest bir şekilde hayvanlar istediği zaman rasyona ulaşabiliyorlar. İstedikleri zaman gıdalarını burada alabiliyorlar ve istedikleri zaman da gidip konforu görüyorsunuz. Konforlu bir şekilde yataklarında yatabiliyorlar. Buradaki yataklar hem toprak zeminli hem de üstüne saman atılmış olarak bakın bu şekilde. İnekler de keyifli keyifli orada yemini yiyen hayvan gidiyor istirahatine çekilip böyle dinleniyor arkadaşlar. Bakın ne kadar keyifli geviş alıyor hayvan. Ne kadar keyifli bir şekilde geviş alıyor. Zaten bir işletmenin hayvanlarının mutluluğunu aldığı geviş, yani rasyonun doğruluğunu ve konforunu, her şeyin neşesini hayvan almış olduğu geviş sayısıyla bize söylüyor. Bir işletmede hayvanların hepsi geviş alıyorsa, hepsi böyle yatıp dinleniyorsa bu işletme hayvanlarına doğru şekilde besliyor ve doğru konforu sağlıyor diye hemen gözlemlerime çarpar. Bakın ineklerin büyük bir çoğunluğu hepsi yemini, ki sabah sağımından geldi bunlar. Sabah sağımından gelmişler. Hepsi rasyonlarını, yemlerini yemişler ve istirahate çekilmişler.
Şimdi burada arkadaşlar bize göstereceği düveleri ayırıyorlar. Bu tarafta düvelerin olduğu bölüm. Burada hem düveler var hem şu tarafta da kuruda olan inekler var. Bakın onların önü de bu şekilde serbest bir şekilde rasyonları burada. Oğlum yanımda, bu defa seçimi oğlumla birlikte yapıyoruz. Yardımcı olarak bana Almanya'ya geldi ve artık yavaş yavaş da bayrağı devralması gerekiyor. Boracığım.
Evet, iyi günler. Tekrardan başladık seçimlerimize.
Evet, bugün Bora ile birlikte Almanya'da seçimlerimizin ikinci günündeyiz. Gözlemler, şöyle gelsene oğlum, ışık orada kötü. Heh, şöyle dur.
Evet.
Evet, Almanya'da 2 gündür birlikte çalışıyoruz. Gözlemlerinden birazcık bahseder misin arkadaşlara? Sen Almanya'ya ilk defa geldin. Aynı zamanda dışarıda Avrupa'da hayvancılık nasıl yapılıyor? Benim anlatımlarımdan sürekli biliyorsun. Sürekli evde olsun, iş yerimizde olsun sana anlatıyorum, bahsediyorum, videolarımı izletiyorum ama kendi gözünle görünce neler hissettin?
Kendi gözümle görünce gerçekten buranın genetik olarak en yüksek verimlilikte olduğu bir yer olduğunu kesinlikle hem gözlemlemiş hem yaşamış oldum. Yani buradaki genetikler bozuk bir hayvan ya da öyle çürük, ekstra hastalıklı bir şey bulamıyoruz. Arıyoruz yani, burada bulunmuyor. Yani ayrıyetten de mesela yem rasyonlarına bakıyoruz. Burada işte süt sağım üniteleri var. Otomatik sistem ileride önümde görüyorum. Şimdi o buradaki arkadaşa da sordum, yardımcımıza. Neredeyse 100 çiftlikten 50 tanesinde var diyor. Yani yarı yarıya her çiftlikte var diyor.
Robot sistem.
Robotik sistem, otomatik sistem. Bizde ben de söyledim, belki 100 tanesinden bir tanesinde vardır bizde diye.
Aynen, Türkiye'de daha yaygın değil ama Avrupa'da özellikle Danimarka ve Almanya'da robot sistem şu anda işletmelerin %50'sinden fazlasında kullanılmaya başlıyor.
Türkiye'de kullanılmıyor. Hı hı. Evet.
Özellikle Holstein işletmelerinde bunu görüyoruz.
Evet.
Neden? Holstein'ları burada minimum 3 sağım yapıyorlar. Minimum 3 sağım, yani 8 saat arayla robotlar 3 sağım yapıyor. Hatta 4 sağım yapan işletmeler çok.
Evet. 4 sağım da yapanlar var.
Ama bu sayede de işte bu pedigrilerde gördüğümüz 12 tonlarla 18 ton arası sütler ancak bir hayvandan bu şekilde elde edilebiliyor. Evet, devam et.
Ayrıyetten de mesela benim en çok şaşırdığım, yani ben söylüyorum Türkiye'de evet ama mesela gelen müşterilerimizle konuşuyoruz ama şurada saman yok.
Evet, bakın.
Saman yok. Şu gördüğünüz saplar, ben mesela zannediyordum ki az bir şey de olsa katıyorlar falan. Bu gördüğünüz saplar ot sılajı arkadaşlar. Ot sılajı, işte rasyonlarını kendileri yapıyorlar. Her zaman önlerinde yemek var.
Her zaman da bu rasyonu kullanıyorlar. Her çiftlikte hiç, yani çiftlikte samanı kullanan insan daha görmedim. Küçük büyük. Burası devasa bir çiftlik bize göre ama diğer küçük işletmelerde işte mesela 30 tane, 20 tane, 10 tane hayvanı olan çiftlikleri de görüyoruz aynı zamanda. Oradan bir tane, iki tane de bulduğumuz hayvanlar oluyor. Ama onlarda bile rasyon hep aynı. İnsanlar hiçbir zaman istifini bozmuyor. Hep düzenli bir şekilde aynı rasyonları yapıyorlar.
Evet.
O yüzden de hayvanların hiçbir farklılığı yok. Yani bu büyük devasa...
Bakın şu anda mesela arkadaşlar onu şöyle izah edebiliriz. Şu anda burada hava aşağı yukarı 2 derece ya da 1 derece.
Tabii.
Yani normalde üşüyoruz. Bakmayın Bora kat kat giyindi, üstünde ceketi yok ama
Şöyle hatta şöyle biraz gençliğime dayanarak yapıyorum.
evet. Ama bakın arkadaşlar, hayvanların rasyonu o kadar dengeli ki hayvanların üstünde bir tane tüy yok. Bakın bir tane tüy yok. Hayvanlar pırıl pırıl ve işletmenin her yeri açık. Her yeri açık. Öyle kapalı bir işletme değil. Her yeri açık. Hayvan o kadar dengeli bir şekilde enerji ve proteinini alıyor ki, Bora onu anlatmaya çalışıyor. Alıyor ki hayvanlar pırıl pırıl. Bir tane tüy yok üstüne. Tıraş etmişçesine. Doğru mu oğlum?
Yani, evet.
Ve rasyonun içinde en çok neyi gördün?
Ot sılajı ve mısır sılajı. Hatta bir işletmeye gittim. Ot sılajı da yoktu. Direkt full mısır sılajı koymuştu.
Ve konsantre yem.
Konsantre yem de koymuştu.
Tahıl.
Evet.
Yani şu rasyonun içine baktığımızda konsantre yem.
Ve bir de yem gördüğümde de hani biz koyuyoruz mesela şöyle büyük mavi kovalar var. Onlarla koyuyoruz. Bu adamlar hayvanlardan daha çok yem koyuyorlar önlerine neredeyse.
Evet. Böyle devasa şekilde önlerine yığıyorlar. Evet arkadaşlar da bizi bekliyor yavaş yavaş. Başka son bir şeyler daha söyle ve videoyu kapatalım bizi bekledikleri için.
Vallahi arkadaşlar gelip görmenizi de çok tercih ederim ama gelemeyenler kesinlikle bu videoları çok detaylı bir şekilde izlesinler. Hayvanlar muhteşem hayvanlar, 10 numara hayvanlar. Hiçbir şekilde kusurları, hataları yok. Hepsi yağlı yağlı vücutlarıyla, tüysüz vücutlarıyla muhteşemler. Gemi gibiler hepsi.
Evet, Alman tankı dediklerimiz bunlar değil mi?
Evet, evet, kesinlikle, kesinlikle.
Hayvanlara peki biz seninle birlikte yaptığımız seçimlerde genelde hayvanları neden dolayı eledik? Onu da söyle arkadaşlar.
Neden dolayı eledik?
Yani bu kadar hani hayvanla biz madem burada bir seçim yapıyoruz.
Bazılarında... Hı hı.
Seçim için geliyoruz. Bütün hayvanlar mükemmelse bizim seçim yapmamıza gerek yok o zaman.
Ya tabii, o tabii ki elediklerimiz var ama mesela en önemli şartlardan bir tanesi, şimdi ister istemez olan mesela bizim bildiğimiz her bölgede olan meme fazlalıkları olabilir, işte bacakları gelişememiş olabilir, duruş bozukluğu da dahil.
Ha, neden eledik mesela? Memelerin duruş bozukluğu.
Ayak yapıları gelişirken işte X bacaklı olabilir vesaire olabilir. Bunların hepsine dikkat etmemiz gerekiyor. Ayrıca yine kendi aralarında buradaki hastalıklar da var tabii ki. Bunlara da kontrol etmemiz gerekiyor. Aşılarını kontrol etmemiz gerekiyor. Yani bize de uygun olan hayvanları, bizim ülkemizin istediği evrakları karşılayan hayvanları da bulmak bir meziyet burada.
O yüzden bir sürü farklılıkları daha detaylıca var.
Evet.
Onun için de istersek bir video yaparız.
Evet.
Nasıl seçim yapıyoruz ayrıyetten, nelere dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet. Ayak basarlarına dikkat ediyoruz, değil mi?
Evet, bacak ve ayaklardan bahsederken onlardan genelleme yapmış oldum.
Evet. Arka sağırlarına dikkat ediyoruz.
Evet.
Boynunu taşıyışına, sırtının içe kambur ya da dışa kambur olmamasına dikkat ediyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Efendime söyleyeyim, memelerinin duruşuna, fazla meme olmayışına dikkat ediyoruz. Yani genetik bir kusurunun olmayışına dikkat ediyoruz.
Evet.
Çünkü burada gözlemlediğimizde işletmelerin bazıları ne yapıyorlar? Ellerinde 10 numara gebe düveler olmasına rağmen bizim önümüze sürüsünden ayıklamak istediği.
Evet.
Yani çünkü her sperma, her boğa kusursuz değildir.
Evet, çıkartmak istediklerini yapıyorlar.
Genetik aktarımla boğalar da hayvana işte 5 meme dediğimiz ya da sağrı bozukluğu dediğimiz genetik bozuklukları da aktarabiliyorlar. Çiftçi de bunu tespit ediyor. O hayvanı işletmesinde istemiyor. Doğal olarak da satılık olarak bizim önümüze koyuyor. Doğru mu?
Evet, evet. O çok fazla var. O yüzden zaten asıl ayıklama kısmı da asıl ondan kaynaklanıyor.
Aynen biz de bununla ilgili olarak o hayvanları gelip incelediğimizde istemediğimizi çiftçiye belirtiyoruz. Bazı işletmelerden elimiz boş da çıkıyoruz.
Hı hı.
Tamam mı? Bunu da söyle nasıl kavga ediyoruz onu da söyle.
Biraz kavga ediyoruz ama özellikle mesela hayvanda kambur var diyorum ya da sağrısı düşük diyorum.
Şöyle anlat arkadaşlara. Mesela bir işletmeye gittik. 10 tane gebe düvesi var.
Hı hı. 10 tane güveden 2 tane belki bile istediğimizde bile ya da 6 tane ya da 9 tane olsun, bir tanesini bile ayırmak olsun.
Biz 6 tane istediğimizde
Bir tanesini bile ayırmak istediğimizde bize direkt hayır ayıramazsın diyor. Ya hepsini alacaksın ya almayacaksın diyor. Biz yani o zaman tamam hepsi kalsın diyor.
sonra baban ne yapıyor?
Bıraktığı oluyor. Ya da bir şekilde ikna ediyoruz. İşte o hayvan yeter ki kalsın. Gerekirse öyle oluyor.
Fazla para verelim. Gerekirse fazla para verelim.
Sonucu kazanılıyor. Evet.
Yani oradaki işletmeyi ya komple eleyeceğiz ya da çiftçiyi bir şekilde ikna edeceğiz.
Evet.
Çiftçiyi ikna etmenin yolu da Napolyon.
Ve zaten Napolyon, evet. Bir de zaten bu tarz çiftliklerde gördüğümüzde de bu kadar fazla ya da bu dirayeti sağlıyorsa zaten bu çiftlik genelde bizden kırmızı kalem yiyor. Bir daha çok fazla tercih etmiyoruz.
Aynen. Tamam arkadaşlar, bizi bekliyorlar. Daha sonraki videolarımızla yolumuza devam edeceğiz. Sizi aydınlatmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.